Geldik Türkiye'nin platolarına. Akarsuların aşındırdığı yüksek düz mekanlar. Akarsu aşındırma şekli diye anlatacağım aynı zamanda. Platoların kendisi düz araziler, akarsular tarafından derince yarılmış vadileri de var aslında. Ama burada daha önemlisi şu var. Bizim için Anadolu'da ekonomik coğrafyanın yine temeli var. Platolar düz. Neden düz sorusunun cevabı bizim için akarsu tarafından aşındırma şekli diyoruz. Ama aynı zamanda yüksek düz. Yüksek olmasında epirojenik harekete bağlayabiliriz. Neydi epirojenik hareket? Dağ oluşumu mu yoksa baktığımız zaman toptan yükselme mi?
Toptan yükselme.
Dağ oluşumlu kavramsa da epirojenez mi, orojenez mi?
Orijine.
Karıştırmayalım, çok güzel. Yüksek arazi dördüncü zamanda yükselmeye maruz kalmış ya da Senozoik genel ismiyle birlikte ve platolarla ilgili şöyle bir gruplamamız var. Tabaka düzü platoları tek tek bakacağız, merak etmeyin. Sonra lav platolarının kendisi var. Lav deyince aklınıza ne geliyor? Volkanizmanın olduğu yerlere bakacağız. Karstik plato için nereye gidelim? Karstik arazinin olduğu yere gideceğiz. Akdeniz diyorsunuz, bravo. Aşınmış, yükseltisi azalmış plato ya da aşınma ile birlikte ön plana çıkan araziler içinde biraz Marmara hattı, biraz da Ordu çevresinden örnekler vereceğiz. Tek tek gidiyoruz. Tabaka düzü diyorum. Tabaka düzü platolarında kumlu, killi, kalkerli, yatay tabaka tortularının akarsu tarafından aşındırılması ile birlikte ortaya çıkıyor. Daha önemli cümle şu. Hangi plato nerede cümlesi. Yani evet, bunların tabaka düzü olduğunu anımsayacağım ama haritadaki yerini de bilmem gerekiyor. Asıl soru kalıpları buradan ortaya çıkıyor. Yani şöyle düşünün lütfen. Dağların yerini kodladım ben. Akarsuları da hemen hemen gördüm. Şimdi de Türkiye'nin düz mekanlarını öğreniyorum diye bakabilirsiniz aslında. Platolardan sonra ovalara da bakacağız mesela. Düz mekanlar içerisinde yüksek düz araziler genelde içeride karşımıza çıkıyor. Ve bir numarada Yazılıkaya platosuyla başladım. Ege bölgesinde karşımıza çıkar. Elinizde bulunan kitapta bu haritanın aynısı var. Altını çizin ya da yanına mutlaka yazın. Siz de yazın. Aklınızda kalma ihtimalini bu şekilde arttırmış olalım. Yazılıkaya için neredeyiz? Ege'de. Şöyle soru kalıpları oluyor mesela. Çanakkale'den yola çıkan bir gözlemci grubu Antalya'ya doğru gidiyor. Bir de böyle ok işareti çekiliyor. Giderken nerelerden geçer, neyi görür gibi soru kalıpları var. Örneğin buradan Çanakkale'den Antalya'ya doğru giderken Yazılıkaya Platosu'ndan geçiyor. Örneğin baktığım zaman Bey, Barla Dağları, Toros Dağları'ndan geçiyor gibi gibi soru kalıplarla ortaya çıkabiliyor. O yüzden yerlerine dikkat edeceğiz. Yazılıkaya Ege'de. Problem var mı acaba? Geldik iki numarada kim varmış? Obruk Platosu'nun kendisi varmış. Bakın karstik araziden bahsettim. Karstik aşındırma biriktirme şekilleri var diye anlatacağım size. Karstik aşındırma şekilleri ve biriktirme şekilleri içerisinde özellikle bizim için ne var sorusunun cevabı Lapya, Dolin, Uvala, Obruk, Poli gibi kavramlar var. Yani Obruk aslında bir karstik şekildir.
O zaman burada karstik arazi var ve karstik şekiller var deyin Obra. O zaman karstik özellikle ama tabaka düzü platolar içerisinde karşımıza çıkar. Üzerlerinde karstik şekiller var mı? Var genellemesini unutmayın. iki numarada karşımıza çıkıyor. üç numara benim için önemli ama. üç numarada Cihanbeyli platosundayız. Sizce burada hangi il olabilir? Konya. Çok güzel. Burası Konya ve çevresi mi? Evet. Hemen ekonomik coğrafyaya bağlayalım. Tahıl, buğday Türkiye'den fazla Konya'da diye anlatacağım. Türkiye'nin tahıl ambarı Konya diye anlatacağım. Burada da Cihanbeyli platosu olduğuna göre o zaman şöyle bir soru sorsam. Aşağıdaki platoların hangisinde tahıl yetiştiriciliği en fazla? Gibi sorular karşınıza çıkabilir. Yani ekonomik coğrafyayla bağlantılı sorular karşınıza çıkacak. Lütfen dikkat edin. Cihanbeyli platosunun kendisi Konya'da, Türkiye'nin tahıl ambarı mantığıyla birlikte ortaya çıkıyor. Anlaştık mı acaba? Var mı problemimiz? İlerlemeye devam ediyoruz. Cihanbeyli platosunun kendisini dört numarada Haymana'ya bağladım. Haymana için neredeyiz? Ankara'dayız, tam buradayız. Ankara deyince benim aklıma dünyada nadir olarak yetişen bir hayvan türü geliyor. Ankara, Ankara keçisi geliyor. Çok güzel. Ankara keçisinin kendisi burada var. Burada hangi plato var? Haymana platosu var. O zaman bağlantılı bir soru gelebilir mi acaba? Aşağıdaki platoların hangisinde tiftik keçisi yetiştiriciliği, Ankara keçisi yetiştiriciliği en fazla? Cevap Haymana tarzında sorular gelebilir. Gelirse yapar mısınız? Önemli bunlar, değerli bunlar diyoruz. Haymana'nın kendisini beş numarada Bozok platosuna bağlıyoruz. Bozok Üniversitesi var. Nerede?
Yozgat.
Yozgat'a sevgiler, saygılar. Yozgat'ta Bozok platosunun kendisi de beş numarada karşımıza çıkıyor. Peki Divriği Ulu Cami var desem, Demir de var desem Divriği'de hangi il aklınıza geliyor?
Sivas.
Sivas. Sivas'ın kendisi Uzunyayla platosu mantığıyla birlikte tam bu gördüğünüz alanda karşımıza çıkar. Şimdi bana söyleyin, Yazılıkaya Marmara'da mı Ege'de mi?
Ege.
Obruk, Cihanbeyli, Haymana, Bozok, Uzunyayla İç Anadolu'da olduğuna göre Türkiye'de plato en fazla nerede?
İç Anadolu.
İç Anadolu'da karşımıza çıkar. Platoların en geniş alan kapladığı yer İç Anadolu bölgesidir. Neden İç Anadolu yüksek düz arazi mantığında anlamış oluyorum, platolarla kaplı. Hikaye bu. Anlaştık mı? Peki haritaya bakarak söyleyin lütfen. Platolarla kaplı başka bir bölgem daha var. Acaba neresi? Doğu Anadolu mu? Güneydoğu Anadolu mu?
Güneydoğu.
Güneydoğu Anadolu bölgesi neden İç Anadolu'ya benziyor sorusunun cevabı ikisi de platolarla kaplıymış. Benzerliği de buradan geliyormuş. Genellemesini yapabiliriz. Hatırlıyor musunuz acaba? Türkiye'nin en düz bölgesi neresiydi? Güneydoğu Anadolu. Yükselti en az Marmara. Marmara'dan yüksek ama en düz yer Güneydoğu Anadolu. Güneydoğu Anadolu bölgesi neden düz mekan ünvanını almış sorusunun en önemli cevabı platolarla kaplı ve yedi numarada Gaziantep platosu karşımıza çıkıyor.
Gaziantep deyince aklınıza ne gelsin? beş tane organize sanayi gelsin. O zaman Güneydoğu Anadolu bölgesine verilen ya da aşağıda verilen platoların hangisine sanayileşme ön planda sorusunun cevapları içerisinde, tabii Çatalca Kocaeli yoksa, Antep'e de gelebilir miyim? Evet, sanayileşme ile birlikte ön planda Antep, Gaziantep. Aynı zamanda bir gastronomi şehri diyebilir miyim? Evet, gastronomi şehri deyince Antep dışında bir il daha söyleyin bana. Hatay, çok güzel. Hatay, Antep'in yemekleri gerçekten efsane olduğunu da söyleyeyim. Antep'ten, Gaziantep'ten, gastronomi şehrinden sekiz numarada pamuğun başkentine gidiyoruz. Orası neresi? Göbekli Tepe de var. Neresi orası? Şanlıurfa. Balıklı Göl var. Neresi orası? Yine Şanlıurfa. Peygamberler şehri Şanlıurfa. Şanlıurfa'nın bu özelliklerini özellikle söylüyorum. Çünkü artık yer şekilleri konusunda bitirdiğimiz zaman coğrafyada ekonomik kısma geçeceğiz. E, turizmle ilgili cümleler önemli olacak. Şimdiden söylüyorum, ne kadar duyarsanız o kadar iyidir. Urfa'ya bu özelliklere lütfen dikkat edin. Anlaştık mı? Göbeklitepe nerede? Urfa'da. Anlaştık mı acaba? Devam ediyorum. Geldim dokuz numarada Adıyaman'dayız. Komagene Krallığı. Komagene çiğ köftecileri. Her ayın on beşte yüz elli indirim. <laughs> Reklam aldık, bunu söylemek zorunda. <laughs> Gömleği açıyorum. Komagene. <laughs> Öyle bir şey yok tabii ki. Adıyaman'ın kendisi Komagene ile birlikte ön planda. Adıyaman'a sevgiler saygılar. Adıyaman'dan dokuz numaradan geldik on numara Diyarbakır'a. Hevsel bahçelerini duydunuz mu acaba? Diyarbakır surları, Hevsel bahçeleri önemli mekan. Hevsel bahçeleri için on numarada Diyarbakır platosundayız. Ekonomik coğrafi bağlantılarını özellikle anımsatıyorum çünkü artık bu bilgileri net olarak duymanız gerekiyor. Ne kadar tekrar edersem o kadar iyidir mantığıyla söylüyorum. Ve lütfen bakarak söyleyin. Yazılıkaya Marmara'da mı, Ege'de mi? Ege'de. Obruk, Cihanbeyli, Haymana, Bozok, Uzunyayla nerede?
İç Anadolu.
İç Anadolu'da. Türkiye'de plato en fazla nerede?
İç Anadolu.
İç Anadolu gibi platolarla kaplı diğer bölge Doğu Anadolu mu, Güneydoğu Anadolu mu?
Güneydoğu.
Güneydoğu Anadolu bölgesinin en önemli şehri sanayi açısından Gaziantep.
Antep.
Peki pamuğun başkenti?
Şanlıurfa.
Urfa. Komagene nerede?
Adıyaman.
Adıyaman'da. Hevsel bahçeleri nerede?
Diyarbakır.
Diyarbakır'da. Türkiye'nin tağla ambarı neresi?
Cihanbeyli.
Cihanbeyli. Tiftikiyesi nerede?
Haymana.
Çok güzel. Haymana'da ekonomik coğrafyayı da şimdiden öğrenmeye başladık. Var mı problemimiz? Tabaka düzlüğü platoların kendisini başka bir yere bağlayacağız. Nereye bağlayacağız? Lav platolarına bağlayacağız. Bu kez platonun oluşmasında lav tabakasının akarsular tarafından yarılması hikayesi var. Lav özelliği volkanizmadan anımsayarak ilerleyebilirsiniz. Hangi iki bölgede karşımıza çıkabilir? Karadeniz, Akdeniz mi, Doğu İç Anadolu mu?
Harikasınız. Karşımızda Türkiye'nin lav platoları. Erzurum, Kars, Ardahan ve Kapadokya platosu. Buraları söylemem çok normal değil mi? Hatırlıyorsunuz değil mi? Volkanizmanın etkili olduğu yerleri anlatırken yine aynı yerleri işaretlemiştik aslında. Yani bir bilgiyi netleştirince aslında bağlantılı diğerlerinde yorumlayabiliyorsun. Kapadokya gerçekten çok önemli bir turizm merkezi. Gittiniz mi bilmiyorum ama mutlaka gidin. Gerçekten efsane görüntüler var orada diyebiliriz. Erzurum, Kars, Ardahan'ın kendisi için ama özel cümleler söylemek istiyorum size. Bana söyler misiniz, iklim konusunu anımsayalım. Sert karasal iklim var mıydı Türkiye'de? Güneydoğu Anadolu mu, Erzurum, Kars, Ardahan mı? Erzurum, Kars, Ardahan'ın kendisi bizim için önemli ve yüksek ve soğuk diye başlayalım mı? Evet. Yani düz mantık şöyle bir soru gelebilir. Aşağıdaki platoların hangisinde kış sıcaklık değerleri en düşük? Sorusunun cevabı içerisinde gitmem gereken yer neresi? Obruk mu? Cihanbeyli mi? Erzurum, Kars, Ardahan mı? Anlaştık mı acaba? Yüksek ve sıcaklık değerleri düşük. Ve kar yağışı etkili mi acaba? Evet. Şimdi iklim konusuna geri dönelim. Kar yağmış, kar erimiş, güneş gelmiş, suyu görmüş, ısınmış, buharlaşmış, yükselmiş, yağış olmuş. Yağışın adı cephe mi, konveksiyonel mi? Konveksiyonel yağışlar yaz aylarında en fazla Konya'da mı, Erzurum, Kars, Ardahan'da mı? Harikasınız. Erzurum, Kars, Ardahan soru kalıbı oluştu. Aşağıdaki platoların hangisinde yaz ayları sıcak kurak geçmez? Sınav sorusu. Erzurum, Kars, Ardahan. Bakın soru kalıpları bağlantılı gelecek diyorum. Peki bana söyleyin. Bir yerde yaz yağışı varsa orada bozkırlar mı olur, alpin çayırları mı? Erzurum, Kars, Ardahan'da. Alpin çayırları büyük otlar, büyük otları büyük hayvanlar yer, büyükbaş hayvancılığı merakolu nerede? Erzurum, Kars, Ardahan. Bağlantılı cümlelerle birlikte burayı netleştirelim. Erzurum, Kars, Ardahan yüksek dedim. Kodlayabildiniz değil mi bu arada? Sıcaklık değerleri düşük dedim. Kar yağışı var dedim. Yaz yağışı var dedim. Aradaki olayları hatırlıyorsunuz değil mi? Peki yaz yağışları varsa bozkırlar mı, alpin çayırları mı? Alpin çayırları var dedim. Alpin çayırları varsa büyükbaş hayvancılık var dedim. Problem var mı acaba? Erzurum, Kars, Ardahan'da. Problem var mı? Topraklar konusunu anlatacağım ama şimdiden şunu söylemek istiyorum size. Türkiye'nin en verimli toprağı var. Çernezyum. Duydunuz mu? Çernezyum toprak, Türkiye'nin en verimli toprağı, kara toprak. Nerede sorusunun cevabı Erzurum, Kars, Ardahan'da. Ben bilmem.
Görmeden inanma.
Diyenler için olay yerindeyiz.
Platosu ne var burada? Çernezyum toprağın kendisi var. Gördüğünüz gibi kara toprak Türkiye'nin en verimli toprağı. Çernezyum toprağın kendisi Erzurum Kars Ardahan'da. Ama tabii sıcaklık problemi yüzünden çok aktif tarım yapılamasa da burada yetişecek. Ne var? Tahılların kendisi yetiştirebiliyor. Çernezyum toprağın olduğu bir tarım alanı görüyorsunuz.
Ee, bölgede yolculuk yaparsanız gerçekten simsiyah toprakları görürsünüz. Oradan biz dinleyenler bu her zaman gördüğü bir şey ama yolculuk yapar, yaparsanız orada bir garip gelir. Abi, burayı, kim yakmış burayı falan dersiniz ama bildiğiniz kara topraktır. Yani buradan karalığı çok görünmüyor. Yani kahverengi gibi görünüyor. Ee, bu toprak Çernezüm toprak oluyor işte. Erzurum Kars Ardahan'da bağlantılı gelebilir diye şimdiden söylemek istedim. Topraklar konusunda bir de anlatacağım, merak etmeyin. Erzurum Kars Ardahan'da Çernezyum kara toprak varmış. Size hep soru. Neden tarımsal faaliyetler yeteri kadar gelişmiyor peki? Türkiye'nin en verimli toprağı var orada. Soğuk, sıcaklık değerleri yeteri kadar değil. Hatırlıyor musunuz? Hani neydi? Vejetasyon süresi kısa oluyor. Yani bitki olgunlaşamıyor ki yeteri kadar sıcak olmazsa olgunlaşmaz gibi gibi problemler var. Anlaştık mı acaba? Hikaye bu dedik. Bizim için önemli dedik ve geldik şimdi nereye? Karstik platolara. Karstik arazi deyince benim aklıma kalker, jips, kaya tuzu geliyor. Ama kalkerin olduğu yere gideceğiz hep beraber size. Karstik arazi, kalker için Akdeniz'deyiz. Kim var? Teke Taşeli platoları var. Haritadaki yerlerine lütfen dikkat edin. Ben şu ana kadar Antalya'nın yerini öğrendim sanki. Çukurova'yı öğrendim sanki. En önemli yer Mersin biliyorsunuz. Onu da öğrendiniz. Amanos sahalarımız vardı burada. Akdeniz'i netleştirmek için söylüyorum. Ama şu iki yere çok dikkat etmeniz gerekiyor. Bakın Teke, Taşeli işaretli yerleri görüyor musunuz? Neden biliyor musunuz? Buralar karstik arazi. Birazdan videosu gelecek. Nüfus az burada. Yerleşme uygun değil. Tarım da az burada. Nüfus az, tarım az. Bir, bir şey kalıyor insanların elinde. Ne biliyor musunuz? Hayvancılık. Ve oradaki arazi şartlarına uygun tek hayvancılık faaliyeti kıl keçisi yetiştiriciliği. Nerede? Teke Taşeli'de. Bana söyleyin, Teke Taşeli'nin bulunduğu yerleri unutmayın ama nüfus fazla mı az mı?
Az.
Tarım fazla mı az mı?
Az.
Kıl keçisi var mı?
Evet.
Hocam ben bilmem, görmediğine inanmam diyenler için yine efsanelerimizden bir tanesi geliyor. Amcaoğlu olay yerinde. Bakalım keçilerle neler yaşamış.
Akdeniz bölgesi deyince aklımıza karstik arazi, Akdeniz bölgesi deyince aklımıza Teke ve Taşeli platoları gelmesi gerekiyor. Biz Teke platosu üzerindeyiz ve Teke platosu üzerinde hayvancılık faaliyetlerinden bahsedeceğiz. Teke platosu ve hayvancılık faaliyeti deyince
Duralım. Şimdi amacımız şu bir videoda karstik araziyi göstermek. Görebiliyor musunuz karstik araziyi? Yani taşlık, engebeli, nüfus az, tarım az mantığı şu arazi işte. Yani burada yerleşme için uygun olmayan birçok alan var. Ve karstik arazinin kendisini gördük. Keçilerimizi de bulduk. Bakalım olay nasıl ilerliyor.
Aklımıza kıl keçisi yetiştiriciliği gelmesi gerekiyor. Kıl keçisi yetiştiriciliğinin Türkiye'de en fazla yapıldığı yer Akdeniz bölgesi ve Teke Platosu üzeridir. Örneklerini şu anda görüyorsunuz. Keçi yetiştiriciliğinin bu alanda yaygın olarak yapılması aslında bu hayvanların bir özelliğine dayanıyor. Çünkü gördüğünüz gibi uygun olmayan bu arazi şartlarında rahatlıkla dolaşabiliyorlar. Neden büyükbaş hayvancılık yapılmıyor Akdeniz bölgesinde? Çünkü bu arazide büyükbaş hayvancılık faaliyetleri yapamazsınız. Çünkü büyükbaş hayvanlar bu arazide dolaşamazlar.
Evet, araziyi görüyoruz. Karstik arazi. Keçilerimizi bulduk. Keçiler buralara nasıl çıkıyorlar? İşte bu otları yemek için çıkıyorlar. Daha doğrusu niye çıkıyorlar bu otları yemek için? Nasıl çıkıyorlar? Çok gerçekten çevik hayvanlar. Şimdi her şeyi gösterebiliyoruz. Karstik arazi var, keçiler var. Ama keçilerin böyle çok e, agresif ve işte hareketli olduğunu göstermemiz gerekiyor. Gösteremiyoruz. Ben de her şey eğitim için. Sizin için. Yerden küçük masum bir taş aldım. Masum taş. Yavaşça atayım, korksun kaçsın. Ben hayvanları çok seviyorum biliyorsunuz. Evcil hayvanım da var, söylemiştim. Sen o taş git bu keçinin kafasına çarp. Gerçekten çok on tane taş atsam bir tanesi eğer çok benim için üzücü anlardan bir tanesiydi. Kamera arkası gelsin lütfen. üç saniye içerisinde unutun. Ee, masum taşı göremiyorsunuz ama hedefteki hayvanımız burada. Masum taş geliyor, geliyor, geliyor. Muhteşem bir atış. Yani gerçekten çok üzüldüm. Ben çünkü keçileri inanılmaz severim. Ne kadar üzgün olduğumu görün de istiyorum. Çekim falan yapamadık yani ondan sonra. Bu da üzgün hali. Yine olsa yine yaparım. Bu keçi bizim orada ormanları yiyor, ağaçları. O yüzden her gördüğümüz yerde biz Mersinliler mesela taş atıp uzaklaşırız keçiden. Aklınızda bulunsun, keçiler böyle. Tabii yıllar önce yaptığımız bir şey, e, keçilerden sonra çok karşılaştık, çok özür diledik. <laughs> Ama ben keçileri gerçekten çok severim. En çok sevdiğim yer de keçinin mangaldaki hali tabii ki. O da başka bir olay. Şimdi yıllar önce başlayan bu e, Türkiye'yi dolaşma hayali yani bizi çok şükür buralara getirdi. Coğrafya dersine böyle bir renk kattık. iki bin yedide başladı yani. Bununla da gurur duyuyorum yani. İnşallah Allah sağlık verdiği sürece de Türkiye'yi dolaşmaya devam edeceğiz. Ama bir hayalim daha vardı. Bir dünyayı da gezeyim. Ona da başladık çok şükür. Bunu biraz daha profesyonel bir şekilde yapıyorum. Yani amcaoğlu ile birlikte. Yine amcaoğlu. Ama bunu artık dünyanın ülkelerini tanıtma, bir öğretmen gözüyle tanıtma olarak e, dünyayı dolaşmaya başladık. E, iki tane ülkenin e, vlog e, çekimini yaptım. Onların bir tanesi böyle ekstrem yerlere gideceğim inşallah. Yani hani böyle çok merak ettiğiniz bir yer var. Güneydoğu Asya ya da kutuplar çevresinde ya da Çin'de, Japonya'da gidebildiğimiz kadar tabii ki. Onları da böyle sizlere göstermek istiyorum. Amacım da şu.
Hani küçücük de olsa böyle bir ufuk açabilirsem, evet ben de yapmalıyım diyebiliyorsanız ve arkamdan inşallah siz de yaparsanız bu ülkenin gençlerinin neler yapabileceğini e, tüm dünyaya göstereceğiz. Bu çektiğimiz videoları aynı zamanda dublaj yapıp İngilizceye de çeviriyoruz. Sebebi de şu, dünyada işte sekiz milyar insan varsa niye biz hepsine ulaşmayalım mantığıyla. E, çünkü artık sosyal medyanın çok önemli bir gücü var. E, kısaca e, keçilerden olayı şuraya bağladık. Bakalım beğenecek misiniz? Kaplanı çekmeye gittik. Dedik ki Anadolu'da kaplan yok. Biz bir tane bulalım, çekelim. Güneydoğu Asya'ya gittik arkadaşlar. Güneydoğu Asya'da başımıza şunlar geldi. Çok kısa izledik.
Bu bölümde ne yapacağız? Doğanın krallarının yanına geldik. Yanına geldik ama özellikle ben başka bir yerde zincirli hali vardı. Oraya gidelim diyordum. Sağ olsun yönetmen kardeşimiz dedi ki bu videonun daha ilgi çekici olması gerekiyor. Zincirsiz bir şekilde kaplan varsa oraya gidelim
Hocam hadi taş atsanıza yorumları <laughs> gelmiş. Yapmayın arkadaşlar. Daha görecek günlerim var diye düşünüyorum. Daha bol bol sınavla ilgili çekimler yapacağım.
dedi. Şu anda tepkilerini gözümün ucuyla da kesiyorum. Hareketlenmeye başladı. Ama yine de kaplanın kendisi nesli her geçen gün tükeniyor. Ortalama on beş yıl yaşıyor. Bu mekanlarda bu süre yirmi yirmi beş yıla çıkabiliyor. Ha, bence doğada on beş yıl yaşaması daha mantıklı. Böyle kapalı alanlarda olmaması gerekiyor ama ne kadar görebilirsiniz bu hayvanları doğada? Anadolu coğrafyasında ya da Avrupa'da ya da Amerika'da göremiyorsunuz ama Asya'ya geldiğiniz zaman en azından yakından görebiliyorsunuz. Yine de bu videoyu kısa tutmak <laughs> istiyorum ben. Çünkü doğanın yırtıcı gücünün maksimum seviyede olduğu bu hayvana bu kadar yaklaşmak bile bence çok şanslı olduğumuzun göstergesi diyebilirim.
Bakın şu an çok güzel bir an. Yani doğanın en yırtıcı gücü. Bu arada benim bulunduğum yerle şimdi kaplanı kıyaslayın. Şöyle bir masa var. Hepsini kaplıyor ve oturuyor bu arada. Ayağa kalksa zaten ben direkt telin üstündeyim bu arada. <laughs> Onu söyleyeyim yani. Dokunduğunuz zaman o enerjiyi hissediyorsunuz böyle. Hani biyoloji derslerinden hatırlarsınız lisede. Hani bunlar çok enerji üretirler, böyle çok ot yerler vesaire. O sıcaklığı hissedebiliyorsunuz ve insan hayatında kaç kere bunu yapabilir? İşte o yüzden benim için çok önemli anlardan bir tanesiydi. İnşallah Allah sağlık verdiği sürece de o Tayland'dan bir görüntüydü. Ee, diğer ülkelere de gittik. Farklı ülkelere de gideceğim. Amacım şu. E, yıllar önce ilk videoda anlattığım bir hikaye vardı. Hani Kızılırmak'ı yerinde çekmek için işte gitmiştik amcaoğluyla. E, bir çığır açtık, o bizi buraya getirdi. Şimdi bu yapacağım işle birlikte inşallah on yıl içerisinde bunu tüm dünyaya yayma gibi böyle bir hayalim var. İnşallah Allah sağlık verirse bunu gerçekleştireceğiz. Bu sadece Güneydoğu Asya'dan bir görüntü. Bayram Meral World kanalından izlediniz mi daha önce bilmiyorum ama izlemeyenler mutlaka izleyin. İki tane ülkenin vlog çekimleri var şu anda orada. Daha da eğlenceli yapmaya çalışıyoruz bu arada. Ee, yakın zamanda İngiltere, Japonya'dan da e, görüntüler gelecek. E, videoyu ileri sardırdığım zaman mesela bilmiyorum e, şunu yapmak ister misiniz?
Biraz eğlenceli olsun diye yaptığımız şeyler. Evde denemeyin. <laughs> Bu ben.
Yani yüzeyi inanılmaz sert bu arada. Yani
Bu da timsah. Yani bir timsaha dokunmak ister misiniz bilmiyorum ama inanılmaz sert bir yüzeyi var. Ee, tabii ki gönül ister ki bunlar böyle kapalı mekanlarda olmasın, doğada olsun. Ben o videoda da söylüyorum mutlaka. Kesinlikle doğada olmaları gerekiyor. Ama bir insan da bu yırtıcı hayvanlara böyle dokunma şansına sahipse de e, güzel ama kesinlikle doğada olması gerektiğini öyle altında çiziyorum. E, böyle e, dolaşarak Bayram Meral tek, tekrar söyleyeyim, World kanalında izlemek isterseniz bunları böyle görüntülüyoruz. Güzel mi sizce? Ne hissediyorsunuz? Bir ürperdiniz özellikle bunları görünce. Ağzının açık olması biraz daha sıkıntılı olabilir özellikle. Ama tekrar tekrar söylüyorum. E, hayvanlar kesinlikle ait olduğu yerde doğada olması gerekiyor. Bu da ki zaten bu videoyu çekmemin asıl amaçlarından bir tanesi genelde hep o mesajları da vermiş oluyoruz. Böyle de bir hikayemiz var. Vaktiniz olursa ders aralarında da izlerseniz en azından biraz kafa dağıtmış oluruz. Temel amacımız bu. İzleyen var mı aranızda? Var. İzlemeyenler izleyecek misiniz? Merak uyandırdı mı? <laughs> Burada hayır deme şansınız yok zaten yani. <laughs> Peki hocam. O zaman bana söyleyin, Teke Taşeli'de nüfus fazla mı az mı? Az. Tarım fazla mı az mı?
Az.
Kıl keçileri var mı?
Var.
Yaralılar mı? Aynısını kaplana yapamadık yani, onu söyleyeyim. Ee, ama çok üzülerek yaralı olduklarını söyleyelim. Geldik aşınım platolarına. Aşınım platoları için neredeyiz sorusunun cevabı Çatalca Kocaeli ve Perşembe Ordu hattındayız. Perşembe platosunun kendisi var. Çatalca Kocaeli üzerinden ilerleyelim isterseniz. Söyler misiniz bana, Çatalca Kocaeli'nin olduğu yerde ulaşım gelişmiş mi sizce? Ulaşım varsa ticaret de var mı sizce? Nüfus var mı sizce? Nüfus var. Sanayi var mı sizce? Sanayi de var. Nüfus, sanayi, ticaret, ulaşım, gelişmişlik adına tam burası karşımıza çıkar. Yani klasik olarak plato olarak sorulmasa da Türkiye nüfusun, Türkiye'de sanayinin, Türkiye'de ticaretin, Türkiye'de gelişmenin daha fazla olduğu yer sorularını buraya gidin. Çatalca Kocaeli'ye gidin. Anlaştık mı? Ama Teke Taşeli'de bunun tam tersi var, doğru mu? Nüfus az, tarım az, gelişme az. Bakın aslında neyi öğrenmiş oluyoruz? Türkiye'yi öğrenmiş oluyoruz. Şunu yapmaya çalışıyorum. Türkiye haritasına baktığınız zaman gözünüzde şunlar canlanması gerekiyor arkadaşlar. Kuzey Anadolu dağları var. Toros dağları var. Güneydoğu Anadolu'nun düz, İç Anadolu'nun düz platoları var. Teke Taşeli plato ama karstik arazi, problemli arazi, nüfus az, tarım az. Çatalca Kocaeli plato, nüfus var, sanayi var, ticaret var. İşte bunları canlandırdığımız zaman coğrafyada probleminiz kalmıyor. Olayın mantığı buradan geçiyor. Anlaştık mı acaba? Sondan başa doğru gidelim. Bunları bir tekrar edelim. Siz de bana söyleyin lütfen. Çatalca Kocaeli'nin olduğu yerde ulaşım var mı?
Ticaret var mı? Sanayi var mı? Var. Gelişme az mı fazla mı? Olarak karşımıza çıkar. Peki söyleyin bana, Teke Taşeli'de nüfus az mıdır fazla mı? Tarım fazla mı az mı? Karstik arazi mi? Kıl keçileri var mı? Size bir soru. Nüfusun az, tarımın az olmasının sebebi iklim mi, arazi mi?
Arazi.
Arazi şartları, yoksa deniz kıyısında bir olumsuzluk varsa sebebi Türkiye için, orta kuşak ülkesi için iklim olmaz. Arazi şartları olur genellemesinde ön plan çıkartabiliriz. Bakın buraya Teke Taşeli, Menteşe, e, özellikle Biga bizim için mesela hep genelde böyle yerleşmenin az olduğu yer, nüfusun az olduğu yerler gibi. Burada arazi şartlarının e, önemli etkisi olduğunu mutlaka söyleyebilirim. Peki ilerlemeye devam edelim. Geldik nereye sorusunun cevabı Erzurum, Kars, Ardahan'a. Söyleyin bana, sıcaklık değerleri düşük mü? Kar yağışı var mı? Yaz yağışı var mı? Alpin çayırları var mı? Var. Peki küçük baş mı büyük baş mı? Büyük baş hayvancılık da var. Çernezyum toprak var mı? Var. Kırmızı mı kara mı? Kara toprak, çernezyum toprak Erzurum, Kars, Ardahan'da olmasına rağmen tarımsal faaliyetler adına gelişme fazla mı az mı? Az genellemesiyle birlikte karşımıza çıkar. Bu da bizim için önemli olur. Elinizde olan kitaplarda platolarla ilgili büyük bir harita yaptım. Onun üzerinden tekrarları takip edebilirsiniz bu arada. Geldik nereye sorusunun cevabı Tabaka Düzlüğü platolarına. Yazılıkaya Marmara'da mı Ege'de mi? Yerine dikkat edin. Obruk, Cihanbeyli, Haymana, Bozok, Uzunyayla nerede? Türkiye'de plato en fazla nerede? İç Anadolu gibi platolarla kaplı diğer bölge Doğu Anadolu mu, Güneydoğu Anadolu mu? Güneydoğu Anadolu'nun sanayi açısından önemli yeri Gaziantep diyorsunuz. Pamuğun başkenti Şanlıurfa diyorsunuz. Komagene nerede? Adıyaman'da. Hevsel Bahçeleri Diyarbakır'da. Türkiye'nin Tağlambarı, Tiftikyesi Haymana ile birlikte karşımıza çıkar. Türkiye'nin platoları ve ekonomik coğrafi bağlantıları ile ilgili önemli bir dersi. Anlaştık mı? Biraz kavramlar yerine oturmaya başladı mı? Coğrafi ekonomik iklim, yer şekilleri de bittiği zaman coğrafyanın ne kadar anlamlı bir ders olduğunu özellikle sayısalcı arkadaşlara söylüyorum. Daha net anlayacaksınız ee, diyorum. Soruları çıkınca da çok kolay bir şekilde yapacağınıza eminim diyorum. Hatta bir soruyla olayı bağlamak istiyorum. Hazırsanız soru geliyor. Volkanizma hangi platoda?
Cevap
Erzurum, Kars.
Erzurum, Kars platosu volkanizmanın olduğu alanda. Anlaştık mı? Bakın soruda ne var biliyor musunuz? Kır yerleşme. Aslında nüfus sorusu. Ama plato ile ilgili öğrendiğin şeyle çözmüş oluyorsun. Coğrafyanın her konusu birbirine bağlantılı. Yine son yılın çiftli yılda çıkan bir sınav sorusu karşınızdaydı. Benzerleri bu yılda karşınızda olacak ve siz onları inanıyorum ki yapacaksınız. İnanıyor musunuz?
Evet.
Yapacak mısınız?
Evet.
Bu iş olacak diyor musunuz?
Evet.
Harikasınız. O zaman platolarla ilgili değerli cümleleri bu şekilde net hale getirdik. Türkiye'nin dağları, Türkiye'nin akarsuları, Türkiye'nin platolarından sonra ovalara da bakalım. Diğer düz mekanları bir sonraki derste öğrenmiş olalım. Yer şekilleri konusu artık tamamen netleşmeye başlasın. Anlaştık mı? O zaman bir sonraki videoda görüşmek üzere.